Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Tatil matil, yarışma marışma, cart curt derken e, böyle evde videolar çekmeye ara vermiştim bir ara. Bildiğiniz gibi. Bugün arkadaşlar tatile giderken e, başımdan geçen bir olayı anlatacağım. İnsanların ne kadar tahammülsüz, ne kadar e, böyle gaddarlaştığını, birbirine tahammül edemediğini, insanlara böyle saygı göstermediğini anlatmaya çalışacağım. E, başımdan geçen olayı. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz yarışmadan çıktım. Aşağı yukarı ne kadar oldu? on beş yirmi gün falan oldu şeyden çıkalı yarışmadan. Balkan Şampiyonası'ndan. Ee, diyeti bozduk tabii bir ince. Bir ince değil, bayağı bozduk. Hele tatilde tatlı matlı falan filan ne bulursak yedik hesabı. Ee, ama yine de formum. Ben size yine bir biceps göstereyim. Çok da bozulmadı yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, bisepsler yine fena değil. E, damarlarım da yine çok fazla da gördüğünüz gibi kapanmadı. Bugün itibariyle tekrar temiz beslenmeye, diyet değil de temiz beslenmeye başladım. Mevzuyu çok uzatmayalım. Ha şu var. Mesela Korhan Hoca bana ye ye dedi hep. Ulan dedim şimdi formumu kapatır mapatır falan filan. Ee, ama kapanmadı. Yani tatlı matlı yemeseydim aşağı yukarı yarışma formu gibi belki olacaktı. Ee, tabii tatlıyı biraz fazla yediğimiz için e, bir ufak e, yani yağlanma da demeyeyim de biraz su tuttu. Tabii ince yağlanma da olmuş olabilir. Ama formum yine de fena değil. Yarın hatta e, Korhan Hoca'yla tekrar bir form e, analizi yapacağız. Ondan sonra önümüzdeki yarışma için de e, bir yol e, haritası belirleyeceğiz arkadaşlar. Her neyse mevzumuza gelelim. Şimdi geçen cuma günü, e, geçtiğimiz cuma günü, daha önceki cuma günü hatta, e, ayın kaçıydı? İşte on beş on altısı e, daki cuma. E, buradan çıktık, torun torba gidiyoruz e, şeye, e, tatile. Susurluk'ta mola verdik. Hatta ben otobandan çıktım, Susurluk'un, Susurluk'ta belediyenin e, bir tesisi var. E, ben genelde oraya uğrarım. Hem çayı biraz daha iyi oluyor, hem biraz daha ucuz diye. E, otobanda hem de çocuklar gezsin, farklı bir yer görsün diye. E, çıktık geldik şeye, e, ne derler ona, belediyenin tesisine. Susurluk'ta olanlar veya o yolda gidip gelenler bilir. Hani gitmez olaydım. Bir daha da gidersem şerefsizim, hatta götüm. Bence de kimse de gitmesin. Çünkü çok saygısız, e, ukala, yani böyle hani insanları yani siktirin gidin burada ne işiniz var yavşaklar der gibi bir personelleri var arkadaşlar. Yani hakikaten acayip sinirlendim ama bayan olduğu için de kendimi de tuttum. Şimdi oturuyoruz, bir çay kahve içiyoruz. E, torunlar tost yiyor falan filan.
Kadının biri de hemen yanımızda yaşlı bir teyze. Yani yetmiş seksen arasıdır tahmin ediyorum. E, poğaça yiyor. E, poğaçayı da başka bir yerden almış herhalde yani. Şey, e, poşeti falan farklı. Çay söyledik. Çay yarım saatte geliyor. Tost bir saatte geliyor falan filan. Neyse kız getirdi böyle sanki bir sinirli bir hali varmış gibi, tamam mı? Yani bize bedava e, böyle bir hizmet ediyormuş gibi bir havalarda. E, çayı bize tam getirirken hemen teyzeye, teyze dedi, burada dedi poğaça, dışarıdan aldığım poğaça yiyilmez dedi falan, böyle bir sinirli bir edayla. Ulan bir de benim şarteller attı yani acayip moralim bozuldu. Şimdi bayan olduğu için de e, tabii çok kaba konuşamadık. Şimdi bize geldi çayları verirken sessiz bir şekilde teyze duymasın yani rencide olmasın diye. Ya dedim ya ne olacak dedim yani yesin. Ya dedi işte bize dedi öyle diyorlar böyle diyorlar falan filan ama hep böyle sanki giderli konuşuyormuş gibi e, bir hali var. Dedim ya yaşlı başlı kadın buna dedim e, şey gösterin, e, saygı gösterin dedim yani belki parası yoktur bilmem neyi yoktur e, falan filan yani. Şimdi kadın orada oturmuş yani poğaçasını yiyor. E, belki parası yoktu artık otobüsler mi geldiler oraya taksiyle mi neyle geldiyseler bilmiyorum. E, yani kadın yolcu yani teyze. Yani dedim biraz saygı gösterin dedim ya belki parası yok pulu yok. Ya dedi bize dedi müdürümüz böyle diyor dedi. Ya dedim müdürün nerede? Çağır müdürünü bana. Yani müdür mü seni içeriden buraya gönderdi dedim. Sonuçta dedim burası bir e, devlet kurumu sayılır. Belediye, devlet. E, yani bu kadar şeye dedim saygı duyamıyor musunuz yani? Bu, yani bu tahammülsüzlük nedir yani? Garibanın biri elinde bir poğaçası var veya bir dilim ekmeği var. Gelmiş orada yiyor. Yani teyzeye diyeceğim ki teyze ne yersen ye diyeceğim. Hani rencide olur veya ya sen sana ne oluyor yani ben yiyorum ediyorum da diyebilir. Gerçi öyle bir şey der miydi bilmiyorum. Yani gariban da bir teyzeye benziyordu. Yemin ediyorum içimi acıttı. Yani Susurluk'taki bu belediyenin tesisinde ya personeli değiştirin ya da insanlara böyle biraz daha saygılı, biraz daha böyle terbiye, hani terbiyeli demeyeyim de biraz daha saygılı e, bence davranmaları gerekir. Yemin ediyorum ben oraya arada bir gidiyordum. E, yani o yol güzergahından geçtiğim zaman. Yani ben tek olduğum için genelde tek geçiyordum oradan. Yani çok fark edememişim ama bu sefer e, artık personel mi değişti, nasıl oldu bilmiyorum. Yani sanki böyle e, bedava yiyormuşuz gibi. E, sanki bize böyle zorla hizmet ediyor, ediliyormuş gibi. Böyle bir sinirli tavırlar, böyle bir umursamaz tavırlar. Yani gidiyorsun kasaya parayı ödüyorsun, çayını alacaksın, git oradan al. İşte e, tost söylüyorsun, işte yarım saat sonra gelir, çok sıra var. Ya kardeşim ben sana sırayı mirayı sormuyorum ki. Yani yemeğin gidin anlamında yani. Şimdi senin e, bir lokantaya gideceksin, kardeşim biz sana yarım saat sonra yemek getiririz der mi adam yani? Demez. Böyle bir tavırlar. Bir de hani onlar önemli değil bana yapılanı e, veya bize davran, davranışları. Ben bu videoyu onun için yapıyorum.
Yani yaşlı bir teyze dışarıdan almış bir şey yiyor. Yolcudur, bilmem nedir, her neyse. Yani şimdi ona bir tahammül gösterilemiyor mu? Yani bir müdürün, eğer müdür hakikaten içerideki e, erkek veya bayan müdür her neyse, yani garsonu oraya gönderip de git teyzeye söyle veya o kadına neyse, yani orada yemesin, dışarıdan getirilen şeyi yemesin demişse, yemin ediyorum bir facia. Yani belediye, Susurluk Belediyesi midir? Ee, belediyesidir herhalde. Ee, yani öyle yazıyor Susurluk Belediyesi, sosyal tesisleri gibi. Yani yemin ediyorum kınıyorum, şiddetle de kınıyorum yani. Yani bence o personeli, tabii ben burada isim vermem, zaten ismini de bilmiyorum. Yani o personeli komple atarım işte. Bak öyle, öyle bir şey varsa veya söyleniyorsa. Çünkü insan, bak bir de bu bayan, tamam mı? Şimdi ben hep bayanlara bazen ateş ediyorum ya. E, işte hastanelerde, şurada, burada. Yine burada da aynı şekilde bir bayan e, e, saygısızlığı var vatandaşa karşı. Ya sen bir bayansın, o da bir teyze yani. Annen yaşında, teyzen yaşında neyse. Yani insan ya bana bir şey, şahsen bak. Genelde erkekler bunu pek yapmaz. Yani bana müdürüm git söyle dese de ben o teyzenin yüzüne gülerim, söylermiş gibi yaparım. Yine onu orada rencide etmem veya müdürüme gider yaparım. Yani hakikaten içime acıttı. Siz de olsanız, o pozisyonu görseniz yemin ediyorum e, yani belki başkası çok daha fazla bir tepki gösterir. Hatta ben e, yani hanım, hanım ve torunlar yanımda olmasa belki de o kızı söverdim bile. Ee, yani kavga da ederdim. Çünkü hanımın yanında kavga ettiğim zaman dayak yedim, ben birilerini öldürmem lazım. Ee, o bakımdan e, çok fazla sesimi de çıkaramadım. Hatta müdürü için e, dedim çağır müdürünü. Hatta ben onu söverdim bile orada. Sövebilirdim bile. Yani o sinirle. Sonra devam ettik arkadaşlar. Bu olay böyle ama giderken yemin ediyorum ta böyle e, otele gidene kadar hakikaten e, içim acıdı. Tam Marmaris'e gidene kadar yemin ediyorum içim acıdı yani. Hep kafamda oydu. Hala daha da kafamda o. Bu videoyu da onun için yapıyorum. Şimdi yolda giderken bir yerde duruyoruz. Yani e, şey esnaf kazansın. Yani bu otobana da girmiyorum. Otobandan çıkıyorum bazen. Hani dışarıdaki esnaf da kazansın. Ya bir yerde bir pilav, bir döner yedik. Abi iki bin liraya. Ya üç dört tane de su içtik, bir iki kahve içtik yani. Ya dayı dedim, yani bu iki bin lira nedir dedim ya. Yani iki toruna bir döner söyledik, bir de pilav. Yani çok yemedikleri için yarı yarıya ikisi beraber yedi. Ee, işte ben bir kahve içtim, hanım iki çay içti, bir iki tane de su. iki bin lira dayı ya.
Yani bu nasıl bir paradır, nasıl milleti atlamaktır bilmiyorum. Şimdi on gelirken de durmadım bu tip yerlere. Köfteci Yusuf'ta durdum bir iki defa. Yemin ediyorum bak şimdi Köfteci Yusuf'a iftira atıldığına ben eminim. Neden? Çünkü Köfteci Yusuf olmasa bunlar bizi daha çok düzer. Yani Köfteci Yusuf'ta gelirken yedim. Ee, iki porsiyon döner, iki tavuk e, şey kızartma, işte dört beş tane su, iki tane ayran, üç dört tane çayla beraber verdiğim para dokuz yüz lira. Yani ben onu daha önceki e, yediğim lokantada yeseydim belki de dört beş bin lira tutacak. Yani insanlara e, bu kadar böyle e, kazıklarcasına, yani kör tuttuğunu düzer misali insanlara e, kazıklamak aslında helal bir şey de değil. E, yani biraz da bu e, yani otobandan çıkıp veya otobanda her neyse dinlenme tesislerinde yani millete o kadar böyle bir e, sert davranılıyor ki ben mi öyle anlıyorum bilmiyorum. Hani bazıları beni tanıdığı için tabii çok fazla da şey yapmıyor. Ne derler ona? Yani bana daha iyi davranıyorlar ama e, genelde kör tuttuğunu düzer muhabbeti var. E, ben insanları anlayamıyorum. Yani insanlar ne zaman bu kadar gaddarlaştı, ne kadar bu kadar anlayışsız oldu. Ya şimdi en çok böyle beni yaralayan şey de, ya düşün ki seksen yaşına bir kadın, yani bir yerde oturmuş bir lokantada yemek yiyor. Ulan sen orada insan olsan, bak şimdi ben olsam, insan olsa o kadın, teyze der bir çorba benden olsun sana ya. Hani bu sadakan olur, tamam mı? Yarın bir kazaya belaya e, bulaşman ya. Kadın bir poğaça yiyor. Alırım ben olsam bir de çorba getiririm, bir de çay yanına. Buyur teyze derim, bunu benden ye. Müessesenin ikramı derim, rencide etmemek için. E, falan filan derim. E, ama insanlar hakikaten bilhassa bu kadın milleti, yemin ediyorum yani ben şimdi kadın düşmanı bir insan değilim. E, kadınları da severim. Ama bu kadınların ukalalığı yemin ediyorum erkekleri solladı geçti yani. Yani kadın şiddeti, bu sözlü olsun bilmem ne olsun, yemin ediyorum erkekleri solladı geçti. Erkekler daha anlayışlı, kadınlar daha tahammülsüz, daha anlayışsız muhabbeti e, dönüyor. E, yani bir acayip bir özgüven geldi bu kadınlara. Nasıl geldi bilmiyorum. E, yani şimdi özgüvenli tabii ki olsunlar. Olsunlar ama insanlara da bu kadar sert davranılmanın bir anlamı yok. Bak o kadar giderken ve gelirken dinlenme tesislerinde durduk. Ee, hem çocuklar geziyor hem kahve içiyoruz falan filan. Ya nerede bir kadın garson var? Hepsinde ayrı bir sinir, ayrı bir trip. Konuşurken yani nereden geldiniz, nereden bu işi yapıyorum der gibi muhabbet. Bence arkadaşlar burada hani erkek milletine daha çok, hatta aklı başında olan kadınlara da sesleniyorum. Kadın garsonların olduğu yere gitmeyin abi. Bak yemin ediyorum gitmeyin diyorum. Çünkü e, Yani ben anlayamıyorum yani niye bu şey neyin, e, bu e, kin mi desem, bu anlayışsızlık, bu nedir ya? Çalışıyorsan çalış kardeşim, çalışmıyorsan da çalışma. Hani insanlara biraz kibar davranın, anlayışlı olun. E, bu tabii erkekler için de aynı şeyi söylüyorum, kadınlar için de. Erkekler kadınlar, hani erkek milleti daha sert olur, daha anlayışsız olur derler ya. Yemin ediyorum değil, kadınlar daha beter. E, mesela e, Marmaris'te e, otelde kalırken ya erkekler daha kibar, daha böyle anlayışlı, yardımsever. Kızlar da böyle var ya ayakta sanki sarhoş geziyorlar. E, sanki böyle hani zorla çalışıyormuş gibi. E, bir acayip bir şekilleri var yani, bilmiyorum. E, yani bence e, bu kadınlara ne oluyor bilmiyorum. Hormonlarımı azıyor, yediklerimi dokunuyor. Bedava bir özgüven mi geliyor onu da anlamış değilim arkadaşlar. Ee, gittik, tatilimizi yaptık sağ olsun. Ee, arkadaşlar bizi güzel ağırladı. Ee, güzel anılarımız oldu daha doğrusu. Esnafla muhabbetimiz oldu. Bazı arkadaşlıklar edindik falan filan. Ee, güzel geçti. Hayatımda da e, ilk defa bir tatil yaptım. Yani hanım, torunlarla. Daha önce de yapıyorduk da e, sendika ayağına otellere gidip geliyorduk. Ama e, bu sefer ailece ilk tatilim oldu diyebilirim. Yani böyle otel, e, turizm bölgesinde. Güzeldi. Hele hele o son gün bir tekne gezimiz vardı. O da çok iyiydi. Bence en güzel tarafı oydu. E, olay böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. E, takip etmeyenler takip etsin. Beğenenler, anlattıklarım beğeniyorsa da beğen düğmesine basın arkadaşlar yani. O kadar da yapın. Herkese hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Kapatın.